Artı 1.
Yer geçiti isteği var. İskoçya'dan.
Wheeljack. Ne oldu? Diğerleri nerede?
Eminim Ultra Magnus'un gemisiyle dönmek üzere çoktan yola çıkmışlardır. Miko da yanlarındadır.
Acaba neden bu kadar uzun sürdü?
Predikon kemiğini aldınız mı?
Canavar avı kötü sonuçlandı doktor.
Başka bir Decepticon sinyali aldım. New Mexico Taos yakınlarında. Prime'ın ekibi Oil Country'den hala gelmedi.
Raf, Fowler'ın koordinatlarına geçit ayarla. Sen benimle gel.
Bugün olmaz, tamam mı?
Beni yalnız yollayacaksan tamam.
Ben yalnız olmayı tercih ederim.
Wheeljack, üstünde çalıştığım karmaşık bir denklemi bırakıp gitmemi istemezsin, öyle değil mi?
Tamam. Ama eğer bilmiyorsan söyleyeyim. Ben kimsenin ortağı olmam. Kimsenin.
Bu olamaz.
Transformers Prime, Canavar Avcıları.
Vehicon askerlerinin neyini seviyorum biliyor musun?
Dikkatleri kolay dağılıyor.
Bir yıkıcı olmadığına emin misin?
Geçimsiz biri olduğundan emin misin?
İyi atıştı Tex.
Merhaba anne, ne haber?
Hemşire Darby, burada ne arıyorsunuz?
Siz cömertliğinizle tıbbi malzeme bağışladınız ama Jack eve getirmeyi unutup durdu. Hastanemiz iyiliklerinize minnettar Ajan Fowler.
Lütfen bana William de.
Çocuklar, bir Predikon pençesi buldum. Müzedeymiş. Bilim adamları 1922'de çıkardıklarında havalara uçmuşlar. Sergileniyor.
Ama yaratık avcımız kalmadı.
Acil durumlar haricinde araç haline dönüşmek istemiyorum ama...
Bir otobota ihtiyacın yok.
Belki de Optimus'u beklesek daha iyi olur.
Söylemeliyim ki hemşire Darby, Optimus Prime'le tanışmadan önce tam 30 yıl boyunca Ordu'da E Birliği'nde görev yaptım ben. Yani göründüğümden daha hazırlıklıyım hatta. Neden siz de katılmıyorsunuz acaba? Yani düşünmez misiniz?
Aa, ben bilemiyorum.
Ay, kesinlikle hayır. Anne, senin hiçbir yere gitmeni istemiyorum. Bu güvenli değil.
Değil mi? Oğlum bunu söyleyebilir mi? Cybertron'a gitmesi onun için güvenli ama annesinin şeye gitmesi güvenli olmuyor.
Göreve.
Göreve.
Hayır, ben sadece tehlikeye alerjim var ve ben...
Hadi Ajan Fowler.
Ha, çok iyi iş çıkardın canavarım. Bu Predikon kardeşlerinin oluşumuna mükemmel bir katkıda bulunacak.
Lordum, Shockwave'nin bir Predikon enerji sinyalini daha bulduk. Zayıf ama güvenli.
Mükemmel. Knockout, sakın buraya elin boş dönme.
Ben mi? Ben o kelimeyi bile bilmem.
Eli boş iki kelimeden oluşmuyor mu?
Sen mi geldin? Yoksa kayıp zırhı mı buldun?
Neden bir an önce...
Starscream, bugünlük başarısız olma limitini doldurdun. Hemen Predikon enerji sinyallerini görüntülemeye başla. Hadi git.
Tabii lordum.
Eminim orada benim kadar eğleniyor olacaksın Scream.
Shockwave şimdiye kadar toplanan kemiklerle kopyalama sürecini başlattı. Şu anda önümüzde duran Predikon, yeni üstün canavar makine ordumun ilk askeri olacak.
Sen neyi dinliyorsun böyle? Hemen kulübene dön. Kendini bilmez şey. Şu yaptığına bak.
Çok sessizsin Wheeljack.
Gereksiz konuşmayı hiç sevmem.
Niye rol yapıyorsun? Eğer yalnız olmak isteseydin çoktan yola koyulurdun ama koyulmadın. Üste dönmek için geçit istedin.
Hey, sakın beni tanıdığını düşünme.
Düşünmüyorum. Şimdi bana orada olanlardan bahseder misin?
Dememiş miydim? Kolay oldu işte.
<laughs> Çılgın bir araçla.
Müze müdürü tarih öncesinden beri ortalıkta duran bir pençeyi değil de sanki Mona Lisa tablosunu koruyormuş gibiydi.
I have to say, Agent Fowler, you handled him well. I was quite impressed.
Nurse Darby, I'd say that puts you one step ahead of my ex.
Divorced, huh?
Yeah. What about you? What's the story with Mr. Darby?
More like a saga, but one I'm sure you've heard before.
Sizden almam gereken bir kemiğim var.
Kaç!
Sakin olun, rahatlayın ve manzaranın keyfini çıkarın. Knockout'tan Lord Megatron'a. Predikon pençesini ele geçirmeyi başardım efendim. Ayrıca iki otobot suç ortağını esir aldım. Denek olarak size getiriyorum. Yani nasıl isterseniz. Hadi söyle kocame, beni Starscream'den daha çok sevdiğini söyle. Lordum. Alo. Biraz abarttım mı?
Bu ilkel canavar bütün iletişim ağımızı mahvetti ve Lord Megatron bundan daha fazlasını mı yetiştirmek istiyor yani? İkiniz acele edin. Hemen tamir etmenizi istiyorum. Çünkü lordumuzun dikkati her an dağılabilir. Yeniden izleme şifresini giriyorum ve yeniden yükleniyor. Hayır. Hayır, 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 hayır. Gelmeleri çok uzun sürdü.
Wheeljack'le Arcee'nin mi?
Annemle Ajan Fowler'ın. Belki de yemeğe gittiler.
Yemek yemeleri yasak mı yani?
Yetişkinler acıkınca giderler. Anne.
Yanlış cevap Jack.
Umarım heyecanlanmamışsındır. Çünkü ondan çok daha heyecanlanacağım bir şey getireceğim sana.
Aa, konuşamam Miko. Bu hattı açık tutmalıyım.
Bekle. Sakın kapatma. Wheeljack geldi mi? Bulkhead onun için çok endişeleniyor.
Wheeljack iyi. Arcee ile göreve gitti.
Wheeljack hemen yeni bir ortak mı buldu? Bu çok kötü.
Ne? Hayır, bu sadece bir görev. Ortak değiller.
<laughs> Acaba iki yalnız kurdun ortaklığı ne kadar sürecek?
Optimus'u beklememiz gerektiğini söylemiştim.
İşte geldi. Sana söylemiştim lafı. Üzgünüm kardeşim. Decepticonlar müzedeydi. Bekleseydik pençeyi Prime gelmeden önce çalarlardı.
Ah, şu anki durumumuza bakarsan bunun ne farkı olacaktı?
Merhaba. Biraz sessiz olmaya ne dersiniz? Sabahtan beri başımı şişirip durdunuz.
Ne?
Susmuyoruz.
Açıkçası bu çok rahatsız edici. Siz insanların şu inat etme olayı çok kötü. <laughs> Knockout'tan üsse bir geçit istiyorum. Yine. Pekala, beni alacak kimse yok mu?
Hemşire Darby. June. Eğer Megatron'un asker gemisine yollanırsak bizi otobotların bulma ihtimali milyonda bire düşer.
Decepticon'un seni başka bir yere götürmesine izin verme.
Müzede silahımı aldı. Silah olarak kullanılacak bir şey var mı üstünde?
Biber gazı?
Robota karşı mı?
Magnus gibi adamların boyamı çizmesine asla izin vermem. Onlarınkini ben çizerim.
Yani seni kızdıran yeni komutan değilse o zaman Bulkhead.
Bir yıkıcının bu şekilde yumuşamasına kızıyorum işte.
Bak Wheeljack, tanıdığın yıkıcıları hep burada taşıyacaksın. Zaman değişir, oyuncular da değişir. Uyum sağlayamazsan paslanırsın, tıpkı aradığımız kemikler gibi. Bulkhead'i zorlama. Ona bir şey olursa kendini asla affetmezsin. Güven bana. Biliyorum.
Knockout'tan üsse hemen bir yer geçidi istiyorum. Cevap ver üs. Ah, bütün gece etrafta dolaşamam. Ah! Jantlara dikkat et!
Şimdi!
Demek heyecan katalım istiyorsun. Heyecan mı demiştim ben? Demek istediğim gerçekten korkuydu. Optiklerim. Yoksa bir insan oyunu mu oynuyoruz burada? Çünkü size seve seve Decepticon versiyonunu öğretirim. Çığlık atmacılık. <laughs>
June! June! Neredesin?
Aha! Pekala, artık yeter, çık ortaya. Tamam, yoksa bu koca takım elbiseli yola yapışmış bir lekeye dönüştürürüm.
Özel ajan William Fowler aradınız. Bip sesinden sonra mesaj bırakın.
Telesekreter çıkıyor, anneminki gibi.
Belki sinemaya gitmişlerdir.
<sighs> Tamam. Bulk'tan kaçmak, öyle bırakıp gitmek çok düşüncesizce bir hareketti.
İyi tarafından bak. Aradığımız kemiği bulduk.
Arcee, yardımın gerekiyor. Annemle Fowler'ın başı dertte olabilir.
Son kez çağırıyorum narin insan. Eğer 2 ya da 3 saniye içinde ödülümle gelmezsen elimdeki arkadaşını...
Tamam. Bir, ben o kadar narin değilim. İki, ona metal parmağını bile süremeyeceksin. Değerli pençeni tekrar görmek istiyorsan tabii. Ah!
Nerede o?
Bırak onu!
Bir vagona sakladım. Bizi bırakırsan hangisi olduğunu söylerim.
Ha? İstediğin kadar dene. Bir Decepticon'u kandıramaz. Kemerlerinizi iyi bağlayın. Zorlu bir yolculuk olacak. Aa, durun durun. Kemerlerinizi çıkaramazsınız. Benim hatam.
İletişim bağlantısı ne zamandan beri kesik?
Ama Soundwave bağlantıyı tamir etti sayılır lordum.
Ancak bu Soundwave için iyi bir şey. Ama ya sen?
Knockout'tan Lord Megatron'a lütfen cevap verin.
Bakın, düzeldi.
Knockout, Predacon kemiğini alabildin mi?
Yaklaştım efendim. Şu an bir çift otobot peşimden geliyor efendim.
Anlaşıldı. O kemiği sakın elinden kaçırma.
Pekala, bu yalancı insan o kemiği hangi vagona saklamış olabilir oyununu oynayalım. Benim tahminim kömür vagonu.
Fowler'la June'u al.
İşte burada iniyorsunuz. Lord Megatron, eğer yer geçidi hemen açılmazsa kemiğiniz yakında otobotların olacak.
Olamaz. Neredeler?
Arkamda.
Ah.
Anne. İyi misin?
Seyahatimiz biraz zorlaştı ama Bill'le ben iyiyiz.
Hadi John, oturup dinlenelim.
Bill mi?
Anlaşılan bir başka Jack senin anneni kurtardı.
Duygusallığa hiç gerek yok.
Duygusallık çok yakıştı dostum.
You have served me well today, Knockout. Which is more than I can say for some.
İletişim bağlantısını bozan o canavardı lordum. Size yalvarırım. Predikon projesini tekrar düşünün. Canavar uslanmıyor. Ve maalesef gelişmemiş bir zeka barındırıyor.